Bir işlem sorusuyla yine beraberiz. kırk çarpı iki bölü kırk çarpı iki. İşlemin sonucu nedir? bir, dört, yirmi, seksen ve yüz altmış. Bu tür sorular genelde kolay gibi gözükür fakat işlem önceliğini bilmiyorsak hatalı cevaplarız. İşlem önceliğinde bu tür sorularda şuna dikkat ediyoruz. Birinci sırada üslü ve köklü işlemler vardır. İkinci sırada parantez içinde herhangi bir işlem varsa onlar yapılır. Üçüncü sırada çarpma, dördüncü sırada bölme işlemi, beşinci sırada toplama, altıncı sırada çıkarma işlemi. Eğer bütün bu işlemler de yoksa biz işlemlerimizi soldan sağa doğru yapıyoruz. Bakıyoruz bunlara uyan bir şey yok. İşlemlerimiz demek ki soldan sağa doğru olmalı. Hemen bu işlemimizi yapıyoruz. kırk ile ikiyi çarparsak seksen eder. seksen bölü kırk çarpı iki olur. Şimdi yine işlemimiz bu yönde. sekseni kırka bölersek iki, iki çarpı iki işlemimizin sonucu dörttür. Demek ki doğru cevabımız dörtmüş.